Buzlu gökkuşağı slush. Portakal çiçeğinin en sevdiği malzemeleri kullanırsan standın için yeni bir dekorasyon kazanabilirsin. Mutfak robotuna buz dök. Erikli pudingin mutfak robotu otomatik karıştırıyor. Çok daha kolay. Buz tamamen kırılıp eriyene kadar mutfak robotuyla çırp. Çok karıştırmamaya dikkat et. Her bir kaba slush dök. Her bir kaba ayrı renkli meyve suyu dök. Çok sevimli olacak. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Mutfakta keyif çatıyorsun. Yaratıcı olalım. Slush'ı dökmek için düğmelere bas. Renkleri değiştirerek bir tasarım yapabilirsin. Aynı anda iki düğmeye basarsan renkleri karıştırabilir. Hatta yeni renkler yaratabilirsin. Yeşil, turuncu veya mor yapabilir misin? Böğürtlen reçelinin hamur sıkma torbası ile küçük ayrıntılar bile ekleyebilirsin. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Limonlu dolgu. Mutfakta keyif çatıyorsun. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? İyi iş. Biraz krema ve meyveyle süsle. Benim ya da arkadaşlarımdan birinin heykelciği elbette güzel görünür.
Slush'ını yudumlamanı en eğlenceli hale getirecek olan pipeti seç. Meyve gibi tatlı bir tarzın var. Slush'ını içmek için üzerine dokunman yeterli. Hızlı yememeye dikkat et, başın ağrıyabilir. Tebrikler. Bir mavi kurdele kazandın. Portakal çiçeği çok etkilendi. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Şahane görünüyor. Bu insanların ilgisini çeker. Standın meyve gibi harika görünüyor. Pişirmeye devam edelim.